Merhaba. Bir önceki uzun videoda Oedipus kompleksinin ne olduğundan bahsetmiştik. Bilmeyenler için kısaca tekrar etmek gerekirse, Freud'un psikanalitik kuramında Oedipus kompleksi üç altı yaş arasındaki erkek çocuğun annesine duyduğu bilinç dışı cinsel arzu ve aynı zamanda babasına karşı hissettiği rekabetçi veya düşmanca duyguları ve bu duygularla çatışan sevecenlik, suçluluk ve kaygıyı ifade ediyordu. Freud'a göre bu dönem sağlıklı bir şekilde atlatıldığında, yani anneye yönelik arzular bastırılıp karşı cins akranlara yöneltildiğinde çocuğun kimlik gelişimi ve toplumsal rollere uyumu kolaylaşacaktı. İşte bu arzuların bastırılmasına aracılık eden şey de kastrasyon kaygısı. Yani anneye olan arzuları karşısında baba tarafından gelecek bir cezalandırmaya yönelik bilinç dışı endişeydi. Videonun sonunda hatırlarsanız bu arzuların bastırılıp kastrasyon kaygısının yeterince yatıştırılamamasının ne gibi sonuçlara yol açabileceğini bir sonraki videoda bir vaka örneğiyle inceleyeceğimi söylemiştim. İşte şimdi bahsedeceğim Freud'un küçük Hans vakası bu soruyu cevaplar nitelikte bir vaka olarak karşımıza çıkıyor. Hans'ın annesi Freud'un eski bir hastası, babası ise yine Freud'un sıkı bir takipçisiydi. Henüz çocuk terapisi üzerine pek bir çalışmanın yapılmadığı ve çocukların psikanalize uygun analizanlar olarak görülmediği bin dokuz yüzlü yıllardan bahsediyoruz. Freud bu dönemde Hans için bir tür ebeveyn danışmanı rolünü üstlenmişti. Babasıyla düzenli olarak görüşüp mektuplaşarak süreci takip ediyor, aileye önerilerde bulunuyordu. Hans'ı ise yalnızca bir kez görmüştü. Hans'ın babasının Freud'a başvurmasının nedeni Hans'ın dört yaş dokuz aylıkken başlayan at fobisiydi. Ama tabii ki Hans'ın hikayesi buradan başlamıyor. Hans'ın henüz üç yaşını doldurmadan penisine karşı özel bir ilgisi ve merakı uyanmıştı. Eğer bir ebeveynseniz bu ilgi ve meraka aşina olabilirsiniz. Küçük Hans da üç yaşında pipisiyle oynamayı seven bir çocuktu. Ve bu yaşlardaki her çocuk gibi o da bu masumane merak ve belki henüz ne olduğunu tarif edemediği belirsiz haz karşısında bir engelle tanışmıştı. Ayıp engeli. Freud'a göre Hans için ilk kastre edici an üç buçuk yaşındayken annesinin bunu yaparsan Doktor A'yı pipini kesmesi için göndereceğim. O zaman çişini neyle yapacaksın diye sormasıydı. Hans bu soruya gülerek popomla diye yanıt vermişti. Burada Hans'ın annesinin tehdidini pek de ciddiye almadığı görülüyor. Fakat Freud'a göre Hans on beş ay sonra bu tehdidin geriye dönük etkisiyle karşılaşacaktı. Yani şimdilik ona anlamsız gelen bu sözler Hans'ın bilinç dışına kazınacak ve yeri geldiğinde farklı bir anlama bürünecekti. Geriye dönük etki kavramını daha önce bir short videomuzda bir cinsel travma vakasıyla açıklamıştık. Bu videoda göz atabilirsiniz. Şimdi Hans'ın hikayesine geri dönelim. Bundan tam on beş ay sonra Hans dört yaş dokuz aylıkken bir gece kabus görerek korku içinde uyanır. Uyandığında annesine şöyle der: Uyurken gitmiş olduğunu ve sohbet edecek bir annem olmadığını düşündüm.
Bundan üç dört gün sonra dadısıyla parka gittiğinde bir anda ağlamaya başlar ve annesiyle sohbet etmek istediğini söyleyerek eve dönmek ister. Sonraki gün annesi sorununun ne olduğunu anlamak için onu kendisi yürüyüşe çıkarır. Fakat Hans yeniden ağlamaya başlar ve eve dönmek ister. Bu sefer de annesine sokaktaki atların onu ısıracağından korktuğunu söyler. O gece de bir öncekine benzer bir nöbet geçirir ve sakinleşince şu sözleri söyler. Yarın tekrar yürüyüşe çıkmak zorunda olduğumu biliyorum ve sonra at odaya gelecek. Peki Hans'ın zihnindeki bu karmaşanın asıl nedeni neydi? Önce annesinin gideceğinden, sohbet edecek bir annesinin olmayacağından korktuğunu söylemiş, sonra bir anda atlardan bahsetmeye başlamıştı ve at sonunda odaya gelecekti. Öncelikle Hans'ın annesinden uzaklaşacağına dair kaygısı Freud'a göre çok doğaldı. Hans zaten annesiyle artık ayrılmaz bir bütün olmadığını, annesinin bütün eksikliğini tamamlayacak bir uzantı değil, ondan ayrı bir kişi olduğunu, annesinin onun dışında da arzularının olabileceğini ve hatta kendisinin de farklı arzu nesnelerine sahip olabileceğini anlaması gereken bir dönemdeydi. Bu da zaten bir nevi ayrılık demekti. Fakat Freud'a göre buradaki asıl mesele anneden uzaklaşmak değildi. Burada Hans'ın bir başka rüyasından bahsetmek istiyorum. Hans bir gün rüyasında iki zürafa görür. Biri büyük, diğeri normal zürafa. Hans normal zürafayı alır ve uzaklara gider. Fakat ardından büyük zürafa sinirlenir. O da normal zürafayı aldığı yere geri götürür. Şimdi Hans'ın geçirdiği son nöbetten sonra annesine söylediklerini hatırlayalım. Yarın tekrar yürüyüşe çıkacağız ve sonra at odaya gelecek. Siz bunu nasıl yorumlardınız? Freud şöyle söylüyor. Burada aniden anksiyeteye dönüşen şey Hans'ın annesine yönelik artmış olan sevgisiydi. Bu sevgi kastrasyon kaygısını doğurmuş, bastırılamayan kaygı yer değiştirerek bir nesneye yani ata bağlanmıştı. Şimdi buradaki atı da büyük at olarak düşünün. İşte Freud'a göre travmanın geriye dönük etkisi gerçekleşmişti. Hans için ilk kastre edici an neydi hatırlayın. Annesinin onu penisini kestirmekle tehdit ettiği an. Ama kastrasyon kaygısı ne zaman gerçekten ortaya çıkmış veya şiddetlenmişti ki işte o zaman bu kaygı belki de dayanılmaz bir hal almış ve başka bir nesne yani bir at tarafından ısırılacağı korkusu üzerinde yoğunlaşmıştı. Ne demiştik? Kastrasyon kaygısının bastırılması, yani bilinç dışına yollanması gerekliydi. Peki bu kaygı nasıl bastırılacaktı? Tabii ki daha önce de üzerinde durduğumuz gibi özdeşimle. Ne demek istediğimi açıklamak için bu olaydan dört ay sonrasına gidelim. Hans babasının yanına gelir ve şöyle der. Baksana, bugün bir şey düşündüm. Tamirci geldi ve önce popomu bir kerpetenle çıkardı. Sonra bana yenisini verdi ve sonra aynısını pipim için yaptı. Babası buna karşılık hemen şu cevabı verir. Sana daha büyük bir popo ve pipi verdi yani. Hans evet der ve baba devam eder. Babanınki gibi. Çünkü baba olmak isterdin. Ve Hans da şöyle yanıt verir. Evet ve seninki gibi bir bıyığım ve kıllarım olsun isterdim.
Küçük Hans vakası her ne kadar Freud'a yönelik çokça eleştiriyi doğursa da hem çocuk psikanalizine hem de fobilerin psikanalitik yorumuna yaptığı katkılar bakımından çığır açıcıdır. Bu vakayla ilgili daha fazla okuma yapmak isterseniz Freud'un çeşitli psikanalitik vakalarını derlediği ve incelediği metinlerden oluşan Olgu Öyküleri isimli eserden başlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.